Aslı.
Merhaba.
Seni tanımak istiyoruz.
29 yaşındayım. Yüksek fonksiyonlu otizm, Asperger sendromlu bir bireyim. Kitap okumaktan çok zevk alıyorum. Benim için nefes gibi bir şey.
Hı hı.
Onun dışında müzik dinlemek, fotoğraf çekmek, bunlar diğer zevk aldığım şeyler.
Hı hı.
Başka ne yapıyorum? Çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
Doğuş Teknoloji.
Hı hı. Peki öncesinde başka çalıştığın yer var mı? Bu ilk işin mi?
İkinci profesyonel çalıştığım yer.
Hı hı.
3,5 yıl Marmara Eğitim Araştırma Hastanesi'nde veri elemanı olarak çalıştım.
Hı hı. Peki okulların hangi okullarda, hangi üniversiteden mezun oldun? Hangi ortaokul, liseye gittin?
Okul Üniversitesi Meslek Yüksekokulu.
Hı hı.
Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik 2 yıllık.
Hı hı.
Başka aklıma ne geliyor?
İlkokul ve liseyi evde eğitim mi aldın? Normal okula mı gittin?
Normal okula gittim.
Hı hı. Peki sana tanı ne zaman konulmuş?
3 yaşındayken konulmuş. Öyle diyorlar.
<laughs> Evet, hatırlamıyorsun.
<laughs>
Peki o zamandan sonra direkt eğitime başladın mı yoksa?
Bayağı konuşmakta güçlük çekiyormuşum o dönem. Öyle diyor annem.
Hı hı. Ben de 5 yaşındayken konuşmuştum.
Evet.
<laughs>
Ondan sonra konuşma terapilerine gitmişim.
Hı hı.
Muayene infomda öyle yazıyor.
Evet.
Doğru mu söyledim bilmiyorum.
Inform işte senin geçmiş dosyan.
Information işte.
Hı hı.
Ondan sonra
Peki sanırım bu kadar şimdilik yeterli. Otizm ve Asperger sendromu hakkında senin yani kitaplarda yazanlar zaten belli. Senin bakış açında ne olduğunu merak ediyoruz.
benim bakış açımda 13 yıl öncesine kadar bayağı zorlanıyordum insanlarla ilişkilerimde.
Hı hı.
Ve 10 yıl içerisinde bayağı çaba harcadım
Hı hı.
oya. Bir önceki ilk röportajda
İşte ben de zaten tam olarak sana dışarıda ne gibi kolaylıklar ve ne gibi zorluklar yaşıyorsun bu sendromun dolayısıyla?
Yani yerine göre bir sürü arkadaşım sosyal ilişki konusunda sen bayağı çaba
Hı hı.
sarf etmişsin diyorlar.
Evet. Ve sana yardımcı olmaya çalışıyorlar ama öte yandan kaba insanlar da.
Evet. Da var tabii.
Tabii. Evet, ne yazık ki var.
Evet.
Peki Asperger sendromu hani otizmden sonra Asperger'e döndüğün zamanı hatırlıyorsundur.
Evet.
O zaman ne hissetmiştin doktor sana sen artık otizm değilsin, Asperger'sin artık dediğinde? Hani ne fark eder mi dedin ya da iyi mi dedin, kötü mü dedin?
Hatırlamıyorum desem.
Tamam.
<laughs> Vallahi hatırlamıyorum.
<laughs> Peki. Peki son olarak insanlara söylemek istediğin mesaj olarak cümlelerin var mı?
Bence bu toplumda yer almak için çaba göstersinler. Mesela şöyle bir şey anekdot aktaracağım. Bir sürü arkadaşım git buralardan diyor. Peki nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Evet,
Yani burası bizim ülkemiz. İyisiyle kötüsüyle
doğru, doğru. Peki otizmli ve Asperger'li insanlara tavırları olarak normal denilen insanların ne gibi şeyler yapmasını beklersin?
daha anlayışlı davranmalarını bekliyorum.
Evet.
Tırnak içinde kibar.
Ve biraz da okusunlar değil mi?
Evet.
Neymiş ne değilmiş diye.
Evet.
En çok seni ne üzüyor?
En çok beni ne üzüyor?
Hastalığınla ilgili ama yani
Yalancılık.
insanların yalan söylemesi mi?
Evet.
Evet, çünkü sen hiç yalan söyleme gibi bir...
Sen yalan söyler misin Aslı?
Arada doğrusu söylemek gerekirse arada küçük yalanlar. Evet.
Pembe yalanlar.
Evet, pembe yalanlar.
Çok güzel.
Tamam, çok teşekkür ederiz Aslı.
Rica ederim.